Bugün yirmi altı Eylül Dünya Doğum Kontrol Günü. Bugünün amacı aile planlaması ve doğum kontrol yöntemleri yani kontrasepsiyon konusunda toplumda bilinç oluşturmak ve sağlıklı nesillerin yetişmesine katkıda bulunmaktır. Aile planlaması, çiftlerin istedikleri sayıda ve istedikleri zamanda çocuk sahibi olmalarını sağlayan, anne ve çocuk sağlığını koruyan bir yaklaşımdır. Bu yalnızca gebeliği önlemek değil, aynı zamanda sağlıklı gebelikler için uygun koşulları hazırlamak anlamına gelir. Doğum kontrol yöntemleri oldukça çeşitlidir. Hormonal yöntemler, rahim içi araçlar, diğer bariyer yöntemleri ve kalıcı yöntemler mevcuttur. Hangi yöntemin tercih edileceği kişinin yaşı, sağlık durumu, yaşam koşulları ve gelecek planları dikkate alınarak belirlenmelidir. Unutulmamalıdır ki doğum kontrol yöntemlerinin seçimi kişiye özeldir ve en doğru karar bir hekim danışmanlığı ile verilmelidir. Aile planlaması hem bireysel hem de toplumsal sağlık açısından son derece önemlidir. Güvenli doğum kontrol yöntemi yani güvenli kontrasepsiyon kullanımı, güvenli doğum aralığı, güvenli annelik, güvenli ve sağlıklı nesiller demektir.